Japonya'nın en kuzeyinden başlamış, güneye doğru motosiklet sürüyorduk. En son hatırlarsanız Shikotsu Gölü'nü çok beğenip kamp yapmıştık. Bu videoda ise Toya Gölü'ne, oradan Onuma Gölü'ne devam ediyoruz ve Hakodate Limanı'ndan tek başıma gemiye binip anakaraya geçiyorum. Bolca yağmura yakalandığımız videomuz başlıyor. Shikotsu Gölü'nden ayrıldığımızda doğa ne kadar güzel olsa da yağmur benim sürüş keyfimi azaltıyor. Sadece 70 kilometre ileride bir göl daha var ve beğenirsek orada da kalırız diye çıkıyoruz yola. Yaklaştığımızda da bir marketten yiyecek ihtiyacımızı gideriyoruz. Göl kenarındaki kamp alanına vardığımızda yağmur diniyor.
Devam et, devam et.
Güzel gözüküyor.
Bayağı güzel gözüküyor.
Tuvalet, banyo falan var. Onsen şu herhalde. Ha, burada yazıyormuş. 420.
Tamam, 420 bir şey değil. İlerleyelim mi birazcık?
Nereye?
Ne var diye.
Ana yola bağlanıyor buraya.
Yola mı bağlanıyor? Burası onsen.
420.
300.
300 ne?
Ikura desu ka?
420円。
Yon.
420。
キャンプする人は。
一人420円。
Aha. あ、山薬は何ですか？山薬。
300円、あれはお風呂。26日はお風呂の日で300円。キャンプは1人420円。
キャンププラス温泉はいくらですか？
この840円。
840 diyor. シャワーはありますか？シャワーあります。
シャワーあります。はい。
OK, arigato.
300 yen neyin fiyatı tam anlamasam da onsene yani Japon hamamına akşam girmeye karar veriyoruz. Gölün kenarına çadırlarımızı kurduğumuz yere bakarsanız neden fazla yol gidemediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Ertesi sabah güneşli bir havada göl kenarındaki yolu takip ederek güneye devam ediyoruz. Akaryakıt istasyonlarında çalışanların işine ve müşteriye saygısı ise takdire şayan. Ne de güzel bir havada ilerliyoruz. Okyanus da göründü derken bulutlar cevabı çakıyor. Yağan yağmurun şiddeti düne göre çok fazla ve ben de düne göre çok daha fazla ıslanıyorum. Yağmurluklarım maalesef işini yapmıyor.
Islanırsın diyor, git biraz daha diyor. Hay arigato. Şu eldivenleri, oha çantayı kapatmamışız daha, dur. Islakken bu eldivenleri giymek çok zor.
Bu istasyonda uzunca süre beklesek de kıyafetlerimiz hiç kurumuyor. Ama yağmur dinince mecburen tekrar yola çıkıyoruz.
Önce sağa sonra sola.
Çiseleyen havada ilerlerken aradığımız gölü bulmakta biraz zorlansak da sonunda hedefe ulaşıyoruz.
Nedir durumu? Üşüyorum. Çıkarım bu yokuşu. Ben ne yokuşlar çıktım.
Eşyaları dağıtmadan çıkarsan.
Çıkarım çıkarım. Kendimizi dağıtmadığımız sürece inşallah sıkıntı değil.
Eşyaları nereye götürüyorsun?
Vallahi kamp var dediler. Bak elde bırakabiliyorum. Moruko.
Konnichiwa.
Serkan Bey Japoncasını geliştiriyor.
Şu anda 5 kelime öğrendim.
Mesela sen.
Arigato var bir de teşekkür ediyorum.
Oo.
Sumimasen var, pardon diyorum.
Oo, şaşırtıyorsunuz bizi. İşte geçen yine Japonya'dayız.
El arabası sürüyorum.
El arabası.
Motosiklet değil.
Yani beygir gücünü düşürdüm. İşte normalde Türkiye'de olsak biz çoktan bu parktan içeriye girmiştik motorlarla.
Tabii ki. Ama adamlar ne yapmışlar? Aracı sokma diye
El arabası koymuşlar.
ama zor durumda da kalma diye el arabası koymuşlar.
Ancak iki adım geri git de bak şimdi. El arabası koymuşlar. El arabasını sürmek için iki büklüm olmak gerekiyor. Çünkü el arabası da Japon boy.
Burada biliyorsun ki lavabolar, tuvaletler, duşlar, kapılar bile hepsi Japon boyu.
Vallahi ya.
Bu arada sana ne diyeceğim?
Ne bakayım.
Güneş sağdan doğacak ama biz şu ortaya koysak da arkamız orman. Bayağı bir açığa koymamız lazım.
Ben çok ileri gitmemiz lazım. Bu kadar ileri gitmeyelim.
Hayır hayır, ileri derken şu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Öne doğru.
Evet. Çünkü güneş arkadan doğacak.
Gireyim mi? Offroad yapayım mı?
Çamura gömülmezsen yap. Yalnız bu göl de güzel. Bu kadar eşya iki motordan mı çıktı?
Yok, yolda birkaç kişiyi daha soyduk. Eksik olan şeyler vardı. Birkaç GoPro aldık. İşte bulaşık deterjanı aldık.
<laughs> Bulaşık deterjanı. Nerede?
Bizim motorda yoktu. Bak şurada bir bulaşık deterjanı var.
Bulaşık deterjanı.
Bizim motorda yoktu.
Önemli.
Tabii.
O değil de çamaşırları dün yıkadık.
Çorap falan eksikti. Onları aldım. Onları da tamamladık. Artık Japonya'da başımızı öne eğmeyeceğiz. Hadi bakalım, hayırlısı. Görüşürüz.
Burası Hokkaido bölgesinde kamp yaptığımız son yer. İki akşam kalıyoruz çünkü kıyafetleri hem elde yıkamamız hem de kurutmamız gerekiyor. Yola çıkacağımız sabah Serkan abi bir gün daha kalmak istediğini söylüyor ve ben tek başıma limana gidip anakaraya geçecek feribota biniyorum. Daha fazla yağmur ve kamp yeri bir sonraki bölümde gelecek. Şimdilik görüşmek üzere.